Merhaba arkadaşlar, bugün yeni videomla karşınızdayız. Bugün şarkıları sped up yapıp dinleyeceğiz ve puanlayacağız. Şimdi ben ilk bir Blackpink'ten başlayalım dedim. <coughs> Yazdım Blackpink. Bu arada biraz fena öksürüyorum, hasta oldum. Yani tam hasta değilim, bilmiyorum, bir tuhaf. Ha, öksürüyor bu geçmeyen öksürük. <coughs> İlk Shutdown şarkısını yapalım. Tamam hadi. Ben yaptım, siz bir dinleyin.
Blackpink in your area. Blackpink in your area. 컴백이 아냐 난 적 없으니까 고개들이 돌아 진정해 못 걷길라 분홍빛의 얼음 drip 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 freeze 'em on sight. Shut it down. What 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 what. 게임이 아냐 뛴 적이 없으니까 지저분이 목에 목줄은 내 거니까 땅바닥에 단패로 we go 205. Shut it down. 초록비를 내려 머리 위로 don't trip baby. 겸손하게 그냥 앉아있어 just sit baby. Praying for my downfall many I've tried baby. Catch me when you hit my Lamborghini go vroom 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 vroom. When we pull up you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown. Whip it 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 whip it. It's black and it's pink once the sundown. When we pull up you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown. Whip it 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 whip it. Keep watching me shut it down. Nah.
Sizce güzel mi olmuş? Bence iyi ya, o kadar kötü değil. Şimdi arkadaşlar yeni şarkı yapacağız. Ben YouTube'a giriyorum. Hadi. Hangi şarkı yapayım acaba? Blackpink'ten galiba ben bu şarkıyı yapacağım. Bakın. Jisoo'nun Zolo'sunu. Nerede kızı şarkısı? İşte Flow. Dansını yapacağım.
Hallo, mein Name ist Anja Leuenberger.
Ne ya? Neyse arkadaşlar, ben CapCut'ta görüşürüz hadi.
Ich bin immer ein bisschen goofy unterwegs. Das Leben ist zu kurz.
ABC 도레미 만큼 착했던 나 그 눈빛이 싹 변했지. 어쩜 이 또한 나니까. 난 파란 나비처럼 날아가 잡지 못한 건 다 네 몫이니까. 활짝 꽃 피웠던 시간도 이제 모두 내게 lie lie lie. 붉게 타버려진 너와 나 난 괜찮아 넌 괜찮을까. 구름 한 점 없이 예쁜 날 꽃향기만 남기고 갔단다.
꽃향기만 남기고 갔단다.
Arkadaşlar bence bayağı iyi olmuş. Bu arada eğer şarkının ilk halini bilmiyorsanız yazabilirsiniz. Blackpink Jisoo Flower. <laughs> Şimdi arkadaşlar YouTube'a geçelim. Yeni şarkı hadi. Bize karşı Papatya şarkısını yapmak istiyorum. Neyse hadi CapCut'ta görüşürüz.
Bıdı bıdı konuşur güler.
Arkadaşlar bence şarkının diğer hali de güzel. Bir dinleyin siz.
Bıdı bıdı konuşur gülersin, kuşlara eşlik edersin. Papatyalar gibi güzelsin, tatlı kızım benim. Cennet kokulu anneciğim, o senin güzelliğin. Nere orta sen benim de gökteki hain. Tatlı kızım, bal peteğim, evimizin neşesi. Her yerde bir izin var, duvarlar dolu resim. Anneciğim, büyücüğüm, canımın ta içisin. Kız Leli, uyu senin, ninni gibi sesin.
Arkadaşlar şimdi YouTube'da görüşürüz. Şimdi kara kedi yapıyoruz. CapCut'ta görüşürüz. Ben de açayım. Arkadaşlar bence şarkının son hali bence bayağı güzel. Neyse bir dinleyin siz hadi.
Kara kedi gireceğim aramıza, seni şöyle alalım, otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gideli, günün en güzeli sen, güzeliz iki deli. Olsun varsın seveni çok, önüme geçme yanarsın. Ateşi çok, sana bir arıza lazım. Bu gecelik yüz yüze bakışalım, hangimiz platonik? Olsun varsın seveni çok, önüme geçme yanarsın. Ateşi çok, sana bir arıza lazım. Bu gecelik yüz yüze bakışalım, hangimiz fotojenik? Kara kedi gireceğim aramıza, seni şöyle alalım, otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gideli, günün en güzeli sen, güzeliz iki deli.
Bence bayağı iyi. Ben şimdi YouTube'a girip başka şarkı yapıyoruz hadi. YouTube'da görüşürüz. Kaldı ki artık aküde yapıyorum yani. Neyse CapCut'ta görüşürüz. Arkadaşlar yaptım. Acayip bence biraz komik oldu. Neyse. Dinleyin hadi.
It's the end of the month and the weekend. I'ma spend this check, everything on me, yeah. I'ma tip myself, I'ma spend it on myself. I'ma drop it like it's pouring, I'ma pour it on myself. Check, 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 check the money making bank account number. That's that shit that's never getting bounced on ya. Bitch, I do the money dance. I just made 100 bands. When the stars say sign for it, I'ma leave my autograph. Dollar bills, dollar bills, watch it fall from me, I love the way it feels. Dollar bills, dollar bills, keep Falling for me, I love the way you feel. I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money. All this so yummy, yeah. Twerking, twerking when I buy the things I like. Dollar dollars dropping on my ass tonight.
İşte acı neyse komik olmuş. Gülmek krizine diyecektim. Belki onun sesleri gelmiştir <laughs> diye aradan. Neyse şimdi son bir şarkı daha yapalım, tamam mı? Son bir şarkı ama. Sonra da videomuz bitsin. Part 2'sini istiyorsanız yorumları yazın ve 25 like alsın. Tamam arkadaşlar, hadi son şarkıyı yapalım. Arkadaşlar şimdi şarkımızı hazırladık. Şimdi hemen speed up yapıp geliyorum. Arkadaşlar bence sona erdi yani, idare eder, bir dinleyin.
Kicking the door, waving the coco. 팝콘이나 챙겨 껴들 생각 말고. I talk the talk, runways I walk walk. 눈 감고 pop pop 안 봐도 돼. One by one and two by two. 내 손끝 툭 하나에 다 무너지는 중. 가짜 쇼 지금 화려했지. Makes no sense, you couldn't get a dollar out of me. 자 오늘 밤이야 난 독을 품은 꽃. 네 혼을 뺏은 다음 Look what you made us do. 천천히 널 잠재울 fire. 잔인할 만큼 아름다워. I bring the pain like this, that, pink, venom, this, that, pink, venom, this, that, pink, venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah. Take that, pink venom, take that, pink venom, take that, pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah.
Arkadaşlar bu da videomuzun sonuydu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen like atıp abone olun. Hadi bye.